Evet arkadaşlar merhabalar. Hayvanlar aleminden devam ediyoruz. Hayvanlar alemini iki grupta inceleyecektik. Omurgasızlar ve omurgalılar. Burada hayvanlar aleminin genel özelliklerini verip omurgasızlardan devam edeceğim. Hayvanlar alemi dediğimiz alem en gelişmiş alem arkadaşlar. Ökaryotların son grubu, son alemimiz zaten. Bunlar da ökaryot olacaklardı. Çok hücreli gruplardır. Doku, organ vesaire oluşumları var bunların. Sistem oluşumları var. Hücre çeperleri yoktur bu grupta. Kloroplast dediğimiz organel de yoktur. Bunlar heterotrof besleniyorlar. Heterotrof beslenirler diyeceğiz. Besinlerini dışarıdan hazır alacaklar ki zaten hayvanlar alemiyle ilgili soru geldiğinde kendinizi düşünün. Çünkü insanlar da hayvanlar aleminin bir parçası olacak arkadaşlar. Onun için sorular geldiğinde insanı düşünerek yapabilirsiniz. Zaten sınıflandırma konularında bence canlıları hayal edin. Bu şekilde daha kolay yapacaksınız soruları. Hayvanlar aleminde depo polisakkarit yine glikojen olacak arkadaşlar. Birçok alemde olduğu gibi. Hücre zarımızın yapısında hayvanlar aleminde özel bir yağ vardı, steroid vardı, kolesterol arkadaşlar. Sadece hayvan hücrelerinin zarında bulunur. Mikroskobik incelemeler yaptığımızda bir hücreyi incelerken kolesterol görüyorsak kesin hayvan hücresidir diyebiliyoruz. Heterotrof beslendiğini zaten söyledim. Üreme arkadaşlar eşeyli üreme görülüyor genel olarak. Fakat eşeysiz üreyen türlerimizde var. Mesela rejenerasyonla üreme solucan gruplarında vardır gibi bir örnek verebiliriz. Hayvanlar alemini diğer alemlerin en gelişmişidir söylemiştik zaten. Onu da tekrar belirtmiş olalım. Hayvanlar alemini iki grupta sınıflandıracağız. Bir tanesi arkadaşlar omurgasızlar, bir diğeri omurgalılar. Neye göre sınıflandırıyoruz? Sinir şeridimiz, sinir ağlarımız karından geçiyorsa bu gruba omurgasızlar diyeceğiz. Bizdeki gibi bak sırttan geçiyorsa, bizim mesela omurganın içinde sırttan geçiyorsa sinir ağları, o zaman biz bunları arkadaşlar omurgalı grubu diyeceğiz. İlk grubumuz dedik ki omurgasızlar. Hadi başlayalım. Omurgasızlar grubunu baktığımızda sinir şeritleri arkadaşlar karından geçer demiştik. Notokorda dediğimiz yapı bunlarda bulunmuyor. Açıklamaya gerek yok. Gereksiz bilgi olduğu için girmeyeceğim. İnorganik ve organik maddelerden oluşan iç ve dış iskelet bulundurabiliyorlar bunlar. Yani omurgasızlar diye iskelet yoktur demiyorsunuz. İskelet bulunabilir. Fakat omurgalılardan farkı ne bu iskeletin? Bunların iskeletleri kemik ve kıkırdak dokudan oluşmuyor arkadaşlar. Kemik ve kıkırdak iskeleti yok bunlarda. Bunların iskeletleri genellikle inorganikçe zengin. Kalsiyum karbonat, silisyum karbonat gibi inorganiklerce zengin ama onun yanında mesela kitin gibi organik moleküller de bulundurabiliyorlar.
Tekrar söylüyorum, kemik ve kıkırdak dışındaki inorganik ve organik yapılardan meydana gelebilir iskeletleri diyeceğiz. Genellikle açık kan dolaşımı görülecek bunlardan. Ne demek istiyoruz burada? İki tip kan dolaşımı göreceğiz. Bir tanesi açık kan dolaşımı, bir tanesi kapalı kan dolaşımı. Açık kan dolaşımında kan hem damarlar içerisinde geziyor hem de vücut boşluğuna atılıyor arkadaşlar. İki yerde de görebiliyorsunuz. Biz bunlara açık kan dolaşımı diyoruz. Yani damar uçları açık bunların. Kapalı kan dolaşımı ise bizde olduğu gibi kan sadece damarların içerisinde geziyor. Vücut boşluklarına dökülmüyor arkadaşlar. Damarların uçları her zaman kapalı. Bunlara da kapalı kan dolaşımı diyoruz. Omurgasızlarda genellikle açık kan dolaşımını göreceğiz. Kapalı kan dolaşımını gördüğümüz grupları zaten söyleyeceğim. 6 grupta inceleyeceğim arkadaşlar. Şuraya yazayım. Bir tanesi, birincisi süngerler. Evrimsel sıraya göre yazalım. İkincisi arkadaşlar sölenterler. Üçüncü grubumuz arkadaşlar solucanlar. Dördüncü grubumuz yumuşakçalar. Beşinci grubumuz EklemBacaklılar. Altıncı grubumuz ise arkadaşlar DerisiDikenliler. Evet, altı grubu da göreceğiz. Bunlar içerisinde hemen söyleyeyim bu arada. Solucan grupları ve EklemBacaklılar grubunun ayrıntıları önemli. ÖSYM bunların ayrıntılarını istiyor bizden. Diğerlerini daha yüzeysel verdim zaten. Onların ayrıntılarına girmeyeceksiniz. Birkaç özellik verip geçtim ama eklem bacaklı ve solucanların özelliklerini bileceksiniz arkadaşlar. Evet, süngerlerle başlayalım. Süngerler bunlar deniz diplerinde falan yaşıyorlar arkadaşlar. Okyanus diplerinde yaşayan, bir kaya parçalarına falan tutunarak yaşayan hareketsiz canlılardır. Gelişmiş sistemleri yok bunların arkadaşlar. İşte organlı sistemdi falan bunlar bulunmuyor bunlarda. İç iskelet vardır arkadaşlar. Spikül dediğimiz iğne gibi ince yapıları vardır. Bunlara biz iç iskelet diyeceğiz. Yine por adını verdiğimiz bakın açıklıklar var. Bu porlarla sifon gibi suyu çekiyorlar ve atıyorlar. Suyun içerisindeki partiküllerden besleniyorlar arkadaşlar. Eşeyli ya da eşeysiz üreme gözlenebiliyor sünger gruplarında. Yeterli bu kadar. Geçtim sölenterlere. Bu arada omurgasızların en basiti süngerlerdir. O süngerler en basit hayvan grubudur. Onu da belirteyim. Geldim ikinci grubuma sölenterler. Sölenterler deyince de aklınıza deniz anaları falan gelsin. Deniz anası, mercan, hidra bu grupta. Hidra zaten deniz anasının ata canlısı arkadaşlar. Atası olacaktır. Bunlar da arkadaşlar eksik sindirim sistemi artık var. Sindirim sistemi var ama eksik. Ne demek istiyoruz? Şöyle kabaca bir tane hidra göstereyim size. Şöyle tentekül dediğimiz tutkaçları var. Burada bir ağız gibi tek açıklık var. Bu açıklık arkadaşlar içeriye doğru açılıyor.
Hatta şöyle çizelim. Şimdi bunlar tentakülleriyle besini yakalıyorlar, avlarını yakalıyorlar. Bu boşluktan içeriye atıyorlar. Bu boşluğun içerisinde sindirimlerini yapıyorlar besini, sonra aynı boşluktan atıkları dışarı atıyorlar. Tek açıklıkları var. Ağız ve anüs aynı açıklık. O yüzden biz bunlara eksik sindirim sistemine sahiplerdir diyoruz. Tentakülleri dediğimiz, burada da gösterdik yapılarını. Bunlar arkadaşlar avı yakalamada kullanılıyor. Bunların üzerinde özelleşmiş hücreler var, sinir hücreleri. Bu hücreler sayesinde avlarını etkisiz hale getirebiliyorlar diyeceğiz. O zaman ilk sinir hücresini ben kimlerde görüyormuşum arkadaşlar? Sölenter grubunda görüyormuşum diyeceğiz. Onun dışında eşeyli ya da eşeysiz üreme görülebiliyor. Hatta hidranın iki tane dölü var. Bir tanesi medüz, bir tanesi polip. Polip dölüyle arkadaşlar yine yeni hidralar oluşturuyorlar. Koloni halinde yaşıyorlar. Medüz dölü ise hareketli, bunları suya bırakıyorlar medüz döllerini. Onlardan da deniz anaları oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde üremelerini yapabiliyorlar. Örnek için verdim. Dediğim gibi çok ayrıntısını bilmenize gerek yok. Geldim üçüncü grubuma, solucanlar. Bunun ayrıntılarını bileceğiz arkadaşlar. Solucanlar grubunu 3'e ayıracağız. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar şeklinde. İlk grubum yassı solucanlar. Yassı solucanlarına gördüğünüz gibi planarya'ya örnek verdik. Planarya'da arkadaşlar deri solunumu mesela var. Bunlar deri solunumu yapacaklar. Eksik sindirim sistemi var bunlarda. Yani yine tek açıklık var arkadaşlar. Ağız ve anüs açıklığı aynı. Parazit türleri var bunların. İp merdiven sinir sistemi dediğimiz sinir sistemi bulunuyor. İpliksi gibi arkadaşlar merdivene benzeyen yapısı olan birbiriyle bağlantılı sinir dokuları var bunlarda. Biz ona ip merdiven sinir sistemi diyoruz. Ayrıntıya gerek yok. Bilmenize gerek yok. Hermafroditlerdir arkadaşlar. Ne demek hermafrodit? Bunu bileceğim. Hermafrodit çift cinsiyet demek. Ne demek istiyoruz burada? Hem erkek üreme sistemi hem de dişi üreme sistemleri var bunların. Genellikle kendilerini dölleyemiyorlar. Çünkü erkek üreme sistemindeki sperm üretimi, dişi üreme sistemindeki yumurta üretimi aynı zaman dilimine denk gelmiyor. Sperm üretiminde yumurta yok, yumurta üretiminde sperm yok. Bundan kaynaklı da arkadaşlar genelde kendilerini dölleyemiyorlar diyelim. Örnekte planaria, tenya, karaciğer kelebeği verilebilir. Geldim yuvarlak solucanlara. Bunların da vücutları böyle, bu arada yassı solucanlar gördüğünüz gibi üstlerden basık gibi bir yapıya sahip. Bakın görüyorsunuz incecik bir yapısı var. Yuvarlak solucanlar ise böyle spagetti gibi pürüzsüz bir yapıya sahip. Segmentleşme yok bunlarda. Bunlarda deri solunumu göreceğiz arkadaşlar. Bunlarda artık tam sindirim sistemi var. Yani ağız ve anüs açıklığı birbirinden farklı arkadaşlar. Bunlara tam sindirim sistemi diyorduk. Parazit yaşıyorlar yuvarlak solucanlarda. Bağırsak solucanı, kancalı kurt bunlara örnek verilebilir.
Geldim solucanların en gelişmişine, halkalı solucanlar. Bu bildiğimiz toprak solucanına örnek vereceğiz arkadaşlar. Solungaç solunumu yapan türleri var suda yaşayanlarda. Onun dışında deri solunumu görüyoruz yine. Deri solunumu yapan canlıların bu arada derileri mukusla kaplıdır. O yüzden böyle vıcık vıcık saydam bir yapısı vardır arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Çok ıslak bir doku varsa o canlı deri solunumu yapıyor diyebilirsiniz. Dikkat, bunlarda kapalı kan dolaşımı ilk defa görüyoruz. Açıklamıştım zaten. Kan damarlar içerisinde arkadaşlar sadece hareket ediyor diyeceğiz. Hermafroditlerdir. Yani yine çift cinsiyetlidirler bunlar ve bakın segment segmenttir arkadaşlar. Halkalı ismi oradan gelir. Segment segment yapıları vardır. Genellikle solucanlarda yine rejenerasyonla üreme görüyoruz. Yani parçalara ayırdığımızda her parça kendini tamamlayarak yeni canlıları oluşturabiliyor. Sülük ve toprak solucanı da bu gruplara örnek olarak verilecektir diyelim. Evet, solucanlar bu kadardı. Dediğim gibi ayrıntılarını bileceksiniz. Geldik yumuşakçalara, omurgasızların dördüncü grubu. Bunlarda da arkadaşlar dış iskelet var. Bunların dış iskeleti kabuk şeklindedir. Kalsiyum karbonatça zengindir arkadaşlar. Deri solunumu, solungaç solunumu yapan türleri var. Suda yaşıyorsa solungaç, karada yaşıyorsa deri solunumu göreceğiz bunlarda. Açık kan dolaşımı göreceğiz arkadaşlar. Yani kapalı kan dolaşımını eklem bacaklılar, solucanlarda, halkalı solucanlarda gördüm ama bundan sonrasında bütün canlılar kapalı kan dolaşımı vardır diyemiyorsunuz. İstisna halkalı solucanda var. Sonraki bakın gelişmiş grup olmasına rağmen yumuşakçılarda tekrar açık kan dolaşımını göreceğiz. Kafadan bacaklılar hariç diyoruz. Mesela ahtapot falan hariç. Gördüğünüz gibi örneklerimiz var. Kim bunlar? Salyangoz arkadaşlar yumuşakçalardan. Bivalvia dediğimiz midye grubu yumuşakçalardan. Ahtapot yine yumuşakçalardan. Mürekkep balığı da yine yumuşakçalar grubundandır diyoruz. Geldim önemli ayrıntı bilmem gereken yere yine eklem bacaklılar. Eklem bacaklılar bakın eklemsel yapıları var. Yani bizdeki gibi eklem değil de bacak yapılarından kaynaklı bu ismi almışlar diyelim. Vücutları bölmelidir arkadaşlar. Bir baş kısımları vardır mesela, gövde kısımları vardır. Kitin dediğimiz dış iskeletlere sahiptir. Bunlar dış iskeletleri var bakın, kitinden yapılmış, önemlidir burası. Ve bu grupta biz ayrı eşeyliği görüyoruz ilk defa. Yani hermafroditlik değil de ayrı ayrı dişi ve erkek şeklinde cinsiyeti görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlarda da çoğunlukla trake solunumu göreceğiz. Trake solunumu dediğimiz solunum nasıldır? Mesela böceğin gövdesini düşünün. Şöyle alt kısmı, karın kısmı bu şekilde segmentlidir. Buralarda arkadaşlar Her segmentte iki tane açıklık var. O açıklıklara biz stigma diyoruz. Bu stigma açıklıklarında gaz alışverişi yapıyorlar. Bu stigma da boru şeklinde karın boşluğuna açılıyor. O borulara da trake ismini veriyoruz. Karın boşluğunda da bir sıvı var. Bizdeki kan sıvısı gibi. Onlar da hemolenf sıvısı diyoruz biz bunlara. Bu sıvının içerisinde gaz girişi oluyor ve burada gazlar çözünüyor. Daha sonra atık gazlar da aynı açıklıktan dışarıya atılıyor. İşte bu kanal şeklindeki solunum yapısına biz trake diyoruz. Solunum çeşidine de trake solunumu ismini veriyoruz arkadaşlar. Bilin diye söyledim bu örneği. Ezberlemenize gerek yok. Yani bunun mantığını anlayın diye verdim. Yapıların isimlerini bilmenize gerek yok. Trake solunumu yaptığını bilin yeterli bizim için. Yine eklem bacaklarda kanat oluşumu ve anten oluşumu görüyoruz arkadaşlar. Ve dikkat önemli, eklem bacaklılarda metamorfoz dediğimiz yapıyı, olayı görüyoruz. Metamorfoz ne demek arkadaşlar? Metamorfoz aslında canlının yaşam döngüleri, yaşam kısımları. Bunlarda arkadaşlar iki yaşam formu var. Bazılarında üç yaşam formu var. Yani yumurtadan çıktıktan sonra mesela larva dönemleri var. Bu dönem bittikten sonra ergin döneme geçebiliyorlar. Yine yumurtadan sonra larva, pulpa, ergin şeklinde de yaşam dönemleri olacaktır diyeceğiz. Metamorfoz geçirmeleri önemlidir eklem bacaklılarda. Eklem bacaklılara özgü. Bir grupta daha göreceğim omurgalılarda ama omurgasızlarda sadece eklem bacaklılarda gördüğüm bir özelliktir diyelim. Eklem bacaklıları da kendi içerisinde sınıflandırıyoruz. İlk grubumuz kabuklular arkadaşlar. Kabuklular deyince yengeç, ıstakoz, karides, su piresi aklınıza gelebilir. Bunlar arkadaşlar genellikle suda yaşadıkları için solungaç solunumu göreceğiz bunlarda. Yine dış iskeletleri var. Kabuktan yapılan kalsiyum karbonatça zengin dış iskelet bulunacaktır diyelim. Bir diğer grup örümcekler, akrepler ve kenelerin olduğu grup arkadaşlar. Bunlar karada yaşıyorlar. O yüzden bunlarda solungaç solunumu görmüyoruz. Bunun yerine kitapsı akciğer solunumu dediğimiz bir solunum çeşidini görüyoruz. Aslında trake solunumun bir değişi gibi düşünebilirsiniz. Az önce söylemiştim, trake solunumunda arkadaşlar böyle her bir segmentte birer çift açıklık var, stigma açıklığı. Bunlar boru şeklinde içeriye giriyor demiştim. Örümceklerde bu açıklık bir tane büyük bir açıklık. İçeriye doğru da dallanma yaparak böyle kitabın sayfaları gibi kısımlara ayrılıyor. O kitap sayfası gibi kısımlar da arkadaşlar bizim akciğerlerimizdeki epitel doku gibi dokulardan yapılmıştır. Mukuslu dokulardan. O yüzden akciğer ismini almıştır. Kitabın sayfaları gibi dizildiği için de kitapsı akciğer solunumu ismini almıştır. Fakat çalışma mekanizması trake solunumuyla aynıdır diyelim. Örümceklerde arkadaşlar 4 çift bacak görüyoruz. Çok eski de olsa geçmiş yıllarda çıkan sınav sorularında vardı. Eklem bacaklıların ayrıntılarını bileceğiz demiştik. Örümceklerin 4 çift bacağa sahip olduğunu bilelim arkadaşlar.
Geldim eklem bacaklıların bir diğer grubuna, çok ayaklılar. Çok ayaklılar dediğimiz her segmentten arkadaşlar bir çiftten fazla bacak çıkıyor bunlarda. Kırk ayak çıyan bunlara örnek verilebilir. Şimdi geldim eklem bacaklıların en büyük grubuna, böcekler arkadaşlar, insekta grubu. Bunlarda baş, göğüs ve karın bölgesi olmak üzere 3 kısım bulunuyor. Ve böceklerin çizgili kasları var. O yüzden de bazen böceklere bakarsanız inanılmaz hızlı hareket ederler arkadaşlar. İşte çizgili kas bulundurmalarından kaynaklıdır diyeceğiz. Açık kan dolaşımı var bunlarda arkadaşlar. Önemli. Trake solunumu yapıyorlar yine. Eklem bacakların genel özelliğinde görmüştük. Dikkat, metamorfoz yine bunlarda özellikle göreceğiz. Böceklerin özelliklerini ayrı ayrı sordukları için burada ayrıca yazdım. İç döllenme, dış gelişme görülecek bunlarda. İç döllenme ilk defa yine böcek gruplarında göreceğiz arkadaşlar. Bir çift antenleri var bunların. İki çift kanatları var arkadaşlar. Üç çifte bacakları bulunuyor. Örümceklerde 4 çift bacak vardı. Böceklerde 3 çift bacak görüyoruz. Anten zaten var demiştik. Bir de arkadaşlar kanat meselesine gelelim. İki çift kanat var diyoruz ya, bazı böcekler kanatsız ama diyeceksiniz. Ama o kanatların kaideleri var. Yani kanadın çıkacağı bölgeler belirgin. Fakat canlı uçma özelliğini kullanmadığı için kullanılmayan organ köreliyor ya, kanat körelmiş ama kaide olarak hala vardır diyeceğiz. O yüzden genel özelliklerinde böceklerin alıyoruz bunu. Boşaltım artıkları bunların ürik asit. Azotlu boşaltım artığı vardı bütün canlılarda arkadaşlar. Böceklerde bu azotlu boşaltım artığının adı ürik asitti. Boşaltım artıklarımız 3 çeşitli azotlular. Üre, ürik asit, amonyak şeklindeydi. Böceklerde ürik asittir. Sorularda geldiği için bunu da vermiş oldum. Örnek olarak da arıyı, karıncayı, sineği, hamam böceğini verebiliriz arkadaşlar böcekler grubuna. Evet, eklem bacakları da bu şekilde tamamladık. Şimdi omurgasızların son grubu derisidikenliler arkadaşlar. Derisidikenliler dediğimiz gruplar şunlar aklınıza gelsin örnek olarak. Mesela deniz yıldızı, deniz hıyarı arkadaşlar, deniz kestanesi, bu gruplar derisidikenliler olarak adlandırılıyor. Bunların hepsi denizde yaşayacaklar, suda yaşayacaklar. İç iskeletleri var bunların. Derisi diken diyoruz ya, iç iskeletin etrafında derimsi yapı sarmıştır. O yüzden bu ismi almışlardır. Solungaç solunumu yapacaklar suda yaşadıkları için. Rejenerasyonla üremeyi bunlarda göreceğiz arkadaşlar. Mesela deniz yıldızını ikiye ayırdığınızda orta bölgeden her bir parça kendini tamamlayarak ne yapacaktır? Yeni canlılar oluşacaktır. Rejenerasyonla üreme bir de solucanlarda görmüştük. Lütfen unutmayalım. Eşeyli üreme derisi dikenlerde görülebiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneklerimizden devam edelim. Omurgasız hayvanlardan bir gruba ait aşağıdaki özellikler verilmiştir diyor. Verilenlere göre bu gruptaki canlı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Omurgasızmış bakın. Trake solunumu zaten omurgasızlarda görülüyor.
Trake solunumu deyince eklem bacaklılar aklımıza gelecekti. Yazalım şöyle, eklem bacaklılar diyelim. Kitin dış iskelet yine eklem bacaklılarla ilgili bir özellik arkadaşlar. Bir çift anten bulundurma diyor. Bir çift anteni kim bulundurur? Böcekler bulundurur arkadaşlar. 3 çift bacak yine bulduk. Böceklere aitti. O zaman bakalım hangi hayvanmış? Örümcek demiş arkadaşlar. Örümcek olmaz. 4 çift bacağı vardı. Hidra zaten sölenterde, eklem bacaklarla alakası yok, gitti. Deniz hıyarı derisi dikenlilerde yine arkadaşlar ilgisi yok, gitti. Yengeç kabuklulardı, gitti. Arı ise arkadaşlar böcek grubundadır. Cevabımız Edirne oldu bu soru için. Evet, bir diğer sorumuz, aşağıda verilen özelliklerden hangisi solucan grupları için ortaktır? Kaça ayırıyorduk solucanları? 3'e. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar. Şimdi bakıyorum, kapalı kan dolaşımı bulundurma diyor. Kime ait arkadaşlar? Halkalı solucanlara ait bu. Yassı ve yuvarlak solucanlarda açık kan dolaşımı vardı. Tam sindirim sistemine sahip olma yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar için geçerlidir. Yassı solucanlarda eksik sindirim sistemi vardı arkadaşlar. Yani tek açıklık vardı. İnsanda parazit yaşama dediği yassı solucanlarda planaria, tenya yaşar. Olur yassı solucanlar. Yuvarlak solucanlarda kancalı kurt var mesela. Olur ama halkalı solucanlarda arkadaşlar bulunmuyor. Halkalı solucanlarda sülük ve şeye örnek veriyorduk. Toprak solucanına söyleyemedim. Toprak solucanı olduğu için bunlar parazit yaşamıyorlar. Hermafrodit olma diyor arkadaşlar. Bütün solucanlarda hermafroditlik vardır. Yani çift cinsiyet vardır. Ortak olan denizli oldu. Segmentli vücut yapısına sahip olma ise arkadaşlar halkalı solucanlara ait bir özelliktir. Yassı solucanlar basıktı. Yuvarlak solucanlar pürüzsüzdü. Halkalı solucanlar halka halka, segment segment yapıya sahipti. Bu sorumuzun da cevabı Denizli oldu arkadaşlar. Evet, omurgasızlar kısmını da bitirdik hayvanlar aleminin. Bundan sonraki videomuzda omurgalıları anlatıp canlılar alemini tamamlayacağız gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.